Selam, herkese merhabalar. Ben Serkan Yıldız. Bir video ile daha karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu video arkadaşlar altı ila on üç yaş grubunu ilgilendiriyor ve onların ebeveynlerini ilgilendiriyor. Neden? Ee, önümüzde biliyorsunuz ki bir on beş günlük e, ara yıl tatilimiz var okullarda. Eğitim sürecine verilen bu arada en güzel şekilde ve en mantıklı şekilde geçirmek için benim size bir tavsiyem olacak. Eğer bu yaş grubunda e, ebeveynler için söylüyorum, çocuklarınız var ise çocuklarınızı bir yarışmaya dahil etmek ister misiniz? Ya da bu videoyu izleyen altı ile on üç yaş grubunda bir arkadaşımız varsa onlar da lütfen bu konuya bir kulak versinler diyorum. Şimdi bu on beş günlük süreçte hem güzel bir aktivite olacak bu yarışma hem de sonunda bir ödül olacak. Bu yarışma Türkiye genelinde yapılıyor. Haydi Çocuklar Camiye projesinden ve yarışmasından bahsediyorum. Bu, bu proje sayesinde çocuklarımızı hem camiye alıştırma hem de bir dini olarak e, bazı eksiklikleri giderme, e, spor faaliyeti olarak bile düşünebiliriz. Çünkü e, namaz gerçekten insanı zinde tutan bir şey. Hem abdest alma süreciyle başlayan hem de hareket eylemleriyle insanın birçok e, gün içinde yapmadığı egzersizi yaptırmış bulunuyor ve bunun yanında manevi olarak çok büyük değerlere, çok büyük anlamlar olduğunu zaten biliyorsunuz. Bunları açıklamaya gerek yok. Bu proje, bu yarışma sayesinde Türkiye'nin her yerinden katılım sağlayabileceksiniz. Evinizde de kılabilirsiniz. Eğer camiye giderseniz de ekstra puan kazanacaksınız. Yarışma böyle kılınan her vakit için bir puan kazandırıyor size ve toplanan puanlar sonucunda belli bir barajı aşarsanız bulunduğunuz ilde bu proje gelip sizi ödüllendiriyor. Ee, ödüller genelde akıllı saat, akıllı bileklik gibi şeyler oluyor. Geçmiş dönemde bisiklet gibi büyük hediyeler de verildi. Bu sene de sanırım yine akıllı bileklik gibi ödüller var. E, detaylı tüm bilgiler açıklamada da bulunan linkte ulaşabileceksiniz. Haydi çocuklar camiye nokta com adresinden de tüm detaylara ulaşabilirsiniz ve şu anda kayıtlar başladı. beş Ocak ile yirmi beş Ocak tarihine kadar kayıt topluyorlar. Bu kayıt sonucunda e, öncelikle web sitesine giderek bir kayıt oluşturuyorsunuz. Her siteye üye olur gibi. Sonra o üye bilgileriyle giriş yapıp e, yarışma başladığı zaman e, hangi vakitte kıldıysanız işaretliyorsunuz. Nerede kıldığınızı işaretliyorsunuz. E, bunları yaptıktan sonra günün sonunda bir puan toplamış oluyorsunuz ve on gün boyunca bu yarışma devam ediyor ki ta ki üç Şubat'a kadar. üç Şubat günü bittiği anda puanlarınız toplanacak ve belli bir barajı geçiyorsanız ödüllendireceksiniz. Bence e, özellikle ebeveynler için bu cümlemi söyleyeyim. Çocuğunuzu güzel bir şeye yönlendirmiş, güzel bir aktiviteyle teşvik, teşvik etmiş oluyorsunuz. Ee, ödül sizi tatmin eder etmez bilmiyorum ama çocuğunuz eğer on gün boyunca bu etkinliğe, bu yarışmaya bir değer verip E, emek harcayıp katılırsa ekstra siz de ödüllendirebilirsiniz. Kanalda zaten birçok video çekiyoruz. E, ihtiyacı olan bir şeyi alabilirsiniz. Ya da gönlünüzden ne geçiyorsa. Ama buradan da kendisi bir ödül kazanabilir. Böyle bir durum var. En azından on beş günlük süre zarfında çocuğunuzu bu konuda biraz bilinçlendirmiş olursunuz ve bu yönünde biraz maneviyatını da güçlendirmiş olursunuz diye düşünüyorum. Nacizane bir tavsiye arkadaşlar. Açıklamada da linkleri veriyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Eğer altı ile on üç yaşındaki bir arkadaşımız eğer bu videoyu izliyorsa ona da hem bu yarışma sayesinde bir akıllı bileklik kazandırmaya teşvik olmuş olurum ben de. Videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Kanala abone olursanız da çok sevinirim. Bu tarz tavsiyeler devam edecek. on beş günlük bu tatil için ekstra tavsiye videoları da gelebilir. O yüzden takip etmeyi unutmayalım. Hoşça kalın.